Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kargo ve sizler için yeni bir kutu açılımı videosuyla tekrar karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde Amazon'dan şu ana kadar sipariş ettiğim en büyük kargo sonunda elime ulaştı. Ve bu kutu zannedersem günlerdir evin bir köşesinde duruyor. Ve sonunda zaman bulup bu kutuyu sizler için açacağım ve hep beraber kutunun içeriğine bakacağız. Evet, ne sipariş ettim? Hemen sizlere isterseniz kutuyu açmadan önce neler sipariş ettiğimi söyleyeyim. İki tane V R oyun ve bir Assassin's Creed Syndicate Collector's Edition. Yani bu kutunun bu kadar büyük olmasının sebebi arkadaşlar. Ama kutuyu açıp içeriğine bakmadan önce sizlere çok kısacık da olsa birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben bu kutuları niye açıyorum? Yani amacım sizlere artistlik yapıp işte ben alıyorum siz alamıyorsunuz falan filan moralinizi bozmak değil arkadaşlar. Kesinlikle değil. Böyle bir şeye hiç ihtiyacım yok. Ama tek bir amacım var. O da sizleri bilinçlendirmek. Şimdi biz Türkiye'de özellikle oyun ve elektronik için çok yüksek meblağlar ödüyoruz. Evet, bazı şeyleri ama Amazon olsun, Çin olsun, hatta bazen Türkiye'den bile çok uygun fiyata almak mümkün. Yani dediğim gibi illa bir ürünü Amazon'dan veya Çin'den sipariş etmek durumunda değilsiniz her zaman. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Dishonored iki Collector's Edition kutu açılımı videosu yaptım. Ve sizlere neyden bahsetmiştim? İşte bu ürünü Amazon'dan da alabilirdim ama Türkiye'deki fiyatı çok daha uygun olduğu için Türkiye'den siparişi verdim. Evet. Ama bu sefer özellikle V R oyunlar Amazon'da çok mu çok daha ucuz olduğu için oradan arkadaşlar sipariş vermek durumunda kaldım. Şimdi birazdan anlatacağım zaten sizlere. İki tane V R oyun çıkacak ve Türkiye'de fiyatlar gerçekten ateş pahası şu anda V R oyun. Biliyorsunuz V R, Sony V R daha piyasaya çıkmadı Türkiye'de ve oyunları inanılmaz pahalıya satıyorlar. Yani kaç paraya aldığımı söyleyeceğim ve Türkiye'deki fiyatlarından da birazcık bahsedeceğiz arkadaşlar. O zaman isterseniz kutuyu açalım. Önce V R oyunlarla başlayalım. Hangi oyunları almışım bir görelim. Şöyle kutuyu birazcık açtım, yani böyle açılmışı. Hemen bir bakalım. Oy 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 oy. Evet, iki tane korku oyunu arkadaşlar. Zannedersem tahmin ettiniz. Birisi e, Until Dawn Rush of Blood. Kesin oynayacağım bir oyun. Aslına bakarsanız birazcık V R trenini kaçırdım. Bunu oynayan arkadaşlar var. Oynadılar, hatta tam çözüm videolarını baştan sona çektiler ama olsun yani. Yine diğer videolara oranla daha çok izleneceğini düşünüyorum ve Here They Lie diğer bir korku oyunu. Evet, birazcık da tabii ki bu oyunlarla beraber stilimi değiştireceğim. Yani daha kısa oyunlar ve daha çok editli videolarla karşınıza çıkacağım.
Zannedersem bunları açmaya gerek yok. Zaten yazıların hepsi Almanca. Amazon Almanya'dan siparişini verdim bunun. Bu ikisinin. Şimdi fiyatlara geleceğim arkadaşlar. Zannedersem bunun fiyatı yüz altmış yüz yetmiş lira, yüz elli liraya da satan var Türkiye'de. Daha da yüksekti bundan bir iki hafta öncesine kadar. Ve benim bunun için verdiğim fiyat on altı elli euro. Aynı şekilde bunun için de on altı nokta elli euro para verdim arkadaşlar. Yani Türk lirasına çevirdiğiniz zaman işte elli lira falan bir meblağ tutuyor. Oyun başı. Yani yüz elli lira nerede ki iyi fiyatından bahsediyorum Türkiye'deki. Yani daha pahalıya satıyorlar bunu bazı satıcılar. elli lira nerede arkadaşlar? Üçte biri. Yani şunu diyebilirsiniz ya işte abi biz alamıyoruz falan filan. Ya alabilirsin esasında. Yani bu V R belki alamazsın. Sony PlayStation V R pahalı gelebilir. Ama işte böyle oyunları alabilirsin. Yani öğrenci olabilirsin, biraz çalışabilirsin yazın. İşte ne bileyim part time çalışabilirsin ve biraz para biriktirip bunları alabilirsin. Emin olun ki zaten ben de öğrenciyken sizler gibi çalıştım. Yazları özellikle çalıştım. İşte para biriktirdim ama bizim zamanımızda işte bu PlayStation ikiler falan, PlayStation bir oyunları çok mu çok pahalıydı. Ve ucuza bulmak gerçekten çok zordu ve internet denen bir olay yoktu arkadaşlar. Yani pahalı bir şekilde gidiyorduk işte e, belli yerlerden almak durumunda kalıyorduk. Evet, iki tane süper oyun ama biz e, kutunun en büyük içeriğine bakalım isterseniz şimdi. Assassin's Creed Syndicate arkadaşlar, Collector's Edition. Şimdi Collector's Edition'da şöyle bir durum var. Türkiye'de zannedersem sadece Aral Games satıyor bunları ve fiyatları çok mu çok yüksek oluyor arkadaşlar. Bunu ben şimdi kaça aldım diye soracak olursanız bu arada bakın e, Collector's Edition'ın içini, dışını özür diliyorum, içe doğru böyle katlamışlar ve işte yazılar falan filan var, bir sürü şey. Bu zannedersem Polonya'dan geliyor arkadaşlar. Şimdi Amazon Almanya'dan sipariş ettiğimi söylemiştim sizlere ama işte zannedersem bunu Polonya'da toparlıyorlar ve bazı ürünlerin ikinci el olması gerekiyor veya refurbished, hafif işlenmiş yani yeni gibi ürün olarak size gönderiyorlar. Fiyatı da otuz dokuz nokta doksan euro ve üç ürün için yetmiş euroyu da geçmediğim için yetmiş beş euro zannedersem bazen limit. Vergiye de takılmıyorum ve Amazon bunun için benden kargo ücreti de almadı. Yani arkadaşlar iki çarpı on altı elli artı otuz dokuz nokta doksan dokuz, siz hesaplayın artık kaça aldım ben bunu. Tabii ki kur birazcık şu anda yüksek. Euro kuru özellikle. Ve isterseniz şimdi şu Collector's Edition'ı bir açalım. Of. <clears throat> Sesim de gitti bu arada. Ev, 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 ev. Ah tamam. Önce bakın böyle bir çekmece gibi bir şey var. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hemen şu çekmeceyi çıkaralım. İçindeki figürü birazdan çıkaracağız. Şimdi ben de görmedim ama ne olduğunu biliyorum. İçinde bir figür var ve Çekmeceyi çıkardık arkadaşlar. Çektik daha doğrusu, çıkarmadık. Çıkardık ya. Çektik çıkardık işte. Neyse. Assassin's Creed Syndicate. Bakın oyun gıcır gıcır yeni. Paketinde hiç açılmamış. Ve yepyeni bir oyun. Bakın Special Edition. Zaten oyunu tek başına almaya kalksanız zannedersem bu Special Edition'ı bu şekilde bir yetmiş seksen lira yüz lira verebilirsiniz. İkinci elini belki altmış yetmiş liraya alabilirsiniz. Çok eski bir oyun değil. Zaten oynamadığım bir oyundu. Bunu sizlere gösteriyorum. Zaten bu ilginç değil. Bir C D var. Assassin's Creed'in müzikleri arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz. Disk dinlenir mi bilmiyorum. Pek fazla böyle epik müzik dinleyen birisi değilim. Bir artbook var arkadaşlar. Bakın çizimler, Londra. Şöyle isterseniz sizlere birkaç resim daha göstereyim. Şöyle. Şöyle tutayım. Evet, artbook zaten biliyorsunuz genelde Collector's Edition'ların içinden çıkan bir şey oluyor. Ve bir harita var. Map of London. London. Evet, şöyle bir reklam. Şöyle sizlere göstereyim iki tarafında. Ve bu da arkadaşlar Londra. Zaten open world oyunlarda günümüzde artık her oyun içinden çıkan bir şey. Neredeyse her oyunun içinden çıkan bir şey arkadaşlar. Map ve geliyoruz şimdi King of the Hill. Evet. O figürü sizlere göstereyim. Zaten başka bir şey de çıkmayacak. Ve işte arkadaşlar figür. Önce bir kendim bakayım şöyle. Wow. Gerçekten. Biliyorsunuz Ubisoft'un figürleri çok meşhur. Çok kaliteli figürler yapıyorlar. Ve işçilik gerçekten mükemmel. Ayrıntıyı görüyorsunuz. Hatta ben şurada arkadan görüyorum. Çamur lekeleri bile var arkadaşlar. Onu bile düşünmüşler ve gerçekten inanılmaz bir ayrıntı var. E tabii ki plastik ama çok mu çok kaliteli bir plastik. Bunu size söyleyebilirim. Çok kaliteli gerçekten. Şöyle tutayım. Muhteşem bir figür ve gayet de büyük. Tahminimden çok mu çok daha iyi çıktı. Yani bu fiyata bu figür içinde gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Evet, onu gösterdim. Oyunları sizlere isterseniz bir kere daha göstereyim. Rush of Blood ve Here They Lie. İki tane V R oyun arkadaşlar. Bu oyunlarda önümüzdeki günlerde ayın on altısında benim V R geliyor. Sony PlayStation V R ve ondan itibaren artık çekmeye başlayacağım. O zaman hepinize videomu izlediğiniz için çok mu çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Ciao ciao.